Evet, öncelikle ben e, bugün bizleri yalnız bırakmayan il başkanımıza, milletvekillerimize, e, bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Bu köprüyü de bugün e, hep birlikte ziyaret ediyoruz. Burası Çavlu, Karapınar, Kocaören mahallemize geçen Soğucak'taki köprümüz. Önceki yıllarda hizmet veren bir köprümüz vardı. Tek aracın geçebildiği ve artık e, güvenlik anlamında da çok sıkıntılı bir durumu söz konusuydu. Sağ olsun Büyükşehir'imize e, bizim taleplerimizi ilettiğimizde hızlı bir şekilde yanıt aldık ve bu köprüyü de bugün e, bitirip hizmete açmanın açıkçası e, gururunu yaşıyoruz. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Hizmetlere devam ediyoruz. E, Büyükşehir bizim yanımızda. Biz de Büyükşehir'le beraber Savaştepe adına güzel hizmetler vermeye devam edeceğiz.
Ee, ben de Savaştepe halkımıza, buradan sık geçen köylülerimize hayırlı olsun diyorum. Ee, yirmi ilçemizde ihtiyaç olan her türlü e, yol unsurlarını tamamlamak için e, gayret gösteriyoruz. Ben burada başta il başkanımız olmak üzere e, tüm vekillerimize teşekkür ediyorum. Çünkü her biri, her bir yapacağımız işte e, öncelikle Ulaştırma Bakanlığı'ndan alabileceğimiz kaynaklar, e, daha sonra farklı bakanlıklarımızdan bizim bu tür işleri yapabilmemiz için e, bize olanak sağlayacak her türlü hibe, destek programlarını takip edip e, bu güzel hizmetleri yapabilmemize fırsat sağlıyorlar. E, bugün de vekillerimizle beraber e, Savaştepe bölgesini hep beraber gezip hem ihtiyaç olan şeyleri yerinde tespit edip bakanlıktan alınacakları il başkanlığımız başkanlığında hep beraber vekillerimizle takip edip yapılacak olan ivedi hizmetleri de bütçemizin içinde yerlerini alarak e, inşallah halkımızın hizmetine sunacağız. Ben belediye başkanımıza e, teşekkür ediyorum. E, buradaki çalışmaların devamını, takibini kendisi harfiyen yaptı ve kısa bir süre içerisinde e, hizmete girdiği için teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz? Selamünaleyküm.
Şu anda da e, Savaştepe'nin giriş güzergahındayız. E, yıllardan beri kullanılan devlet demiryolları hemzemin geçidi birkaç gün sonra kapanacak ve Savaştepe'ye ilçeye giriş yolu olarak da bu yol kullanılacak. Artık son çalışmalara gelindi. E, ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar bütün vekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, il başkanımız hep bizim yanımızda destekçi. E, ben emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Aynı zamanda şu anda çevre yolu üzerinde e, çevre yolu aydınlatma e, direkleri dikiliyor. Yine bununla ilgili de çok emek verdik. E, artık Savaştepe hakikaten bir imaj katacağını düşünüyorum. Ondan sonraki orta refüjde yeşillendirme ve ağaçlandırma peyzaj çalışmalarına da başlayacağız. Savaştepe hakikaten e, hizmet almaya devam edecek. Ben bütün vekillerimize, e, bugün bizi yalnız bırakmayan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, il başkanımıza da teşekkür ediyorum.